Nilüfer Kent Konseyi Hayvan Hakları Çalışma Grubu'nun düzenlediği Ahşap Kedi Evi Atölyesi'ne katılan gönüllüler, rengarenk ve farklı mimaride on beş adet kedi evi yaptı. Yapılan kedi evleriyle Nilüfer'de belirlenecek bir bölgede kedi köyü oluşturulacak. Nilüfer Belediyesi can dostların iyi bir ortamda yaşamlarını sürdürmeleri için çalışmalar yürütürken gönüllüler de bu çalışmalara destek oluyor. Nilüfer'de hayvanseverlerin de desteğiyle kedi evlerinin sayısı da her geçen gün artıyor. İki gün süren etkinlikte on beş adet kedi evi yapan hayvanseverler sahipsiz kedilere yeni yuva oluşturmanın mutluluğunu yaşadı. Atölyede yapılan on beş kedi evi ile Nilüfer'de belirlenecek bir mahallede kedi köyü oluşturulacak.
Dün geldi iki yaşında, Ege'nin ilk geldiği günkü gibi bir kız çocuğu geldi.
Öyle mi?
Aynı Down sendromlu başkanım.
Bu saçları boya yapmışsın ya.
Başkanım beni tanıdın mı, hatırladın?
Konak Belediyesi iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde otizme dikkat çekmek adına belediyenin Yenişehir'de kurduğu Engelsiz Yaşam Köyü'nde Otizm Festivali düzenledi. Engelli Bireyleri Koruma ve Eğitim Vakfı ile birlikte gerçekleştirilen etkinliğe Engelsiz Yaşam Köyü'nde eğitime başlayan çocuklar ve aileleri katıldı. Otizmli çocuklara mutlu bir gün yaşatan festivalde Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, C H P İzmir İl Yöneticileri, Konak Belediyesi Meclis Üyeleri ve Engelli Bireyleri Koruma ve Eğitim Vakfı yöneticileri de çocukları yalnız bırakmadı. Festivalin açılış konuşmasını yapan Başkan Batur, otizmin farkında olmanın, otizmli bireylerin ihtiyaçlarının farkında olup onlar için samimiyetle çalışmak olduğuna dikkat çekti. Konak Belediye Başkanı olarak geride bıraktığı iki yılda kendisini en çok mutlu eden hizmetin Engelsiz Yaşam Köyü olduğunu söyleyen Başkan Batur, çocukların mutluluğunu, gelişimlerini izlemenin her şeye değer olduğunu ifade etti.
Diliyorum. Allah'a emanet olasınız. Görüşmek üzere.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, mahalle ziyaretleri kapsamında esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek talepleri yerinde dinliyor. Başkan Mehmet Canpolat, ihtiyaçları yerinde tespit etmek, talepleri de birinci ağızdan dinlemek amacıyla yürüttüğü mahalle gezilerini Yunus Emre Caddesi ile Cumhuriyet Caddesi'nde devam ettirdi. Esnaf ve vatandaşlarla görüşerek Haliliye Belediyesi'nin çalışmaları ile ilgili sohbet eden Başkan Canpolat, talepleri de not alarak çözümü için ilgili müdürlüklere talimat verdi.
Bize bir emriniz var mı Haliliye Belediyesi olarak? Görüşmek üzere. Allah rast getirsin. Bana bir emriniz var mı?
Belediyenin yürüttüğü projelerle ilgili de istişarede bulunup önerileri kaydeden Başkan Canpolat, Haliliye için canı gönülden hizmet ettiklerinin altını çizdi.
Bizim şu an Haliliye bir numara. Onu söyleyeyim size.
He.
Devam inşallah.
O belediye başkanı nasıl göre? Ki ona da söylüyor bunu.
Sokağıyız, sokağıyız, caddeyiz varsa mahalleyi söyleyin biz iletelim.
Çöpçüler çalışmıyor. Aa bak, bak.
Esnaf ve vatandaşlar ziyaretlerinden dolayı Başkan Mehmet Canpolat'a teşekkür ederken yürütülen çalışmalardan da memnun olduklarını ifade ettiler.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah kabul etsin. Dua et bana.
Allah razı olsun. İyilerini basın inşallah abi.
Bize bir emriniz olursa bekleriz.
Sağ ol, teşekkürler ağam. Ben de bekliyorum. Burada sorunuz selam.
Esselamu Aleyküm. Sağ olasın.
Aleyküm selam. Sağ olun.
Allah razı olsun.
He, amin. Size ilk gün orada söyledim Fakı Baba'dan geldiğinde.
Doğru.
Dedim sırtında ağır bir yük var, bunun hakkından çıkın.
Mamak Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri maske, mesafe ve hijyen denetimi gerçekleştirdi. Ekiplerle birlikte denetimlere katılan Mamak Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Özcan, zabıta ekiplerinin her gün denetime devam edeceğini belirterek bu süreçte hepimize önemli sorumluluklar düşmektedir. Elde ettiğimiz kazanımları kaybetmemek ve sağlıklı günlere ulaşmak için maske, mesafe ve hijyen kurallarına azami riayet etmemiz gerekmektedir. Mamak Belediyesi olarak hemşehrilerimizin sağlığı için denetimlerimize devam edeceğiz dedi. Yapılan denetimlerde maske takmayanlara para cezası uygulanacağını belirten ekipler, maskeyi doğru şekilde kullanmanın salgının kırılmasında etkili olacağını ifade ederek burunlarını kapatmayacak şekilde maske takan vatandaşları da uyardı. Bursa'nın daha sağlıklı bir kent olması hedefiyle çevre yatırımlarına büyük önem veren, son yıllarda küresel bir sorun haline gelen iklim değişikliği ile mücadele konusunda ulusal ve uluslararası adımlar atan Bursa Büyükşehir Belediyesi çevre çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. İngiltere'de iki bin dokuz yılında Bina Araştırmaları Kurumu tarafından geliştirilen, dünyada elliden fazla ülkede iki yüz elli binden fazla binanın sahip olduğu Yeşil Bina Projesi'ne dahil olan Bursa Büyükşehir Belediyesi, doğal kaynakların korunması, su, enerji ve ham madde tasarrufu sağlanması gibi kriterleri başarıyla geçerek yeni hizmet binası için Yeşil Bina sertifikası almaya hak kazandı. Böylelikle Bursa Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'de Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Sarıyer ve Küçükçekmece Belediyelerinin ardından bu sertifikaya sahip olan dört kamu kurumundan biri oldu.
Kültür sanat alanında gerçekleştirdiği atılımlarla örnek projelere imza atan Yıldırım Belediyesi, yirmi sekiz Mart dört Nisan tarihleri arasında düzenlenen Kütüphane Haftası etkinlikleri kapsamında ünlü santuri Sedat Anar'ı Yıldırımlı sevenleriyle buluşturdu. Mümine Şeremet Uyumayan Kütüphanesi'nde gerçekleşen konser, sınırlı sayıda müzikseverlerin katılımı ve Yıldırım Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlandı. on üç yıl önce sokak şarkıcılığı ile müzik hayatına başlangıç yapan ünlü santuri Sedat Anar, kendisine def ile eşlik eden kardeşi Selahattin Anar ile birlikte Yıldırımlılara unutulmaz bir gece yaşattı. Yıldırım Belediyesi tarafından düzenlenen solo ve enstrümantal konserinde kendi albümünden bestelerine de yer veren Anar, kendisiyle özdeşleşen santuru ile dinleyicileri adeta mest etti.